Kalktınız, dediniz ki biz bugün Kocatepe Camisi'ne gidelim, orada bir sohbet dinleyelim, ayetlerle, hadis-i şeriflerle buluşalım dediniz. Kalktınız, geldiniz. Kalktığınız andan, yola çıktığınız andan itibaren buraya gelinceye kadar olan mesainiz aynen kabul ediliyor, sayılıyor. O da bir mesai. Cenab-ı Hak onların hepsini yazıyor. Buraya geldiniz, sohbeti dinliyorsunuz. Rabbim ne buyurdu diye heyecanla bekliyorsunuz, dinliyorsunuz. Şimdi burada evinizden çıkışınızı, burada bekleyişinizi ve evden dönüşünüzü üç saat kabul edelim. Vallahi billahi bu üç saatte sizin bu yaptığınızı yapmayan insanlarla aranızda yıldızlar gibi fark var. Yani buradan baktığınız zaman yıldızları ne kadar uzak mesafede, sadece bu, bu kadar bir amel insanın ekranı ile ilgili arada yıldızlar gibi fark oluşturur. Cennette bakın, unutmayın kıymetli dostlar. Cennette insanlar nimetler içerisinde gel keyfim gel yaparken böyle yıldızlar gibi seyrettikleri bazı dostların makamı yüksek olacak. O yıldız yüksekliğinde arkadaşları, dostlarının makamları olacaktır. Aradaki fark nereden kaynaklanıyor? Ömrü kim nasıl değerlendirmiş?